Okan Koleji'ni tercih ediyor olmamızın sebeplerinden en başta geleni öncelikle Atatürkçü ve Cumhuriyetçi bir kimliğe sahip olması. Böylelikle araştırmacı, sorgulayıcı, aydın çocuklar yetiştirdiğini görüyoruz. Bunun dışında arkasında Okan Üniversitesi'nin gücünün ve desteğinin olması veli olarak bize de kendimizi güçlü hissettiriyor.
Ee, okul tercih ettiğimizde e, bizim için en önemli kriterler e, çocuğun o, huzurlu ve e, güvenli bir ortamda olmasıydı. Bu da bu okulun e, en güçlü yanlarından bir tanesi olduğu için de bu yüzden de tercih ettik.
Ana sınıfında iyi bir hizmet almıştık. İyi bir eğitim ve öğretim geçirdik. İlkokula devam ettik. İlkokulda da özellikle pandemi döneminde okulun yaklaşımı, öğrencilerle iletişimi, bizimle olan iletişimiyle birlikte onları eğitim ve öğretimi geride bırakmaması açıkçası işlerine nasıl sahip çıktıklarını gösterdi. Bu şekilde de ortaokulda da devam kararı aldık ve şu an için aldığımız hizmetten de, eğitimden de, öğretimden de memnunuz. Ee, okulumuzun en güçlü yönleri öncelikle velilerle ve öğrencilerle olan iletişimi, e, güvenilirliği ve e, akademik kadrosu bence okulumuzun en güçlü yönleridir.
E, Yabancı dil eğitiminden dolayı e, öğrencimizin her geçen gün e, yabancı dilinin geliştiğini gözlemliyoruz. E, Bu konudan dolayı e, Okan Koleji öğretmenlerine çok teşekkür ederiz.
Çocukların yeteneklerini keşfetmesini sağlayan spor, drama, müzik, sanat gibi kulüpler hem sosyal ilişkilerini geliştirmeye hem de özgüven kazandırmaya e, olanak sağlıyor.
E, Kendi kızım için bahsedecek olursak dört sene boyunca piyano eğitimi aldı ve o piyano eğitimi hem e, duygusal hem ruhsal olarak aynı zamanda derslerine de katkısını gösterdi. Dolayısıyla hem spora hem sanat derslerine katılımını tavsiye etmekteyim.
Ee, Kızım Okan Üniversitesi Konservatuvarı Piyano bölümünde yarı zamanlı e, sertifika programına devam ediyor. Gayet de memnun ve keyifli bir şekilde derslerimize katılım sağlıyoruz.
Okulumuzun yabancı dili özellikle İngilizce kısmında native olarak devam ettiğinden dolayı çok memnunuz. Biz bunu kızımızın Cambridge sınavlarındaki başarılarıyla da gözlemlemekteyiz. Ayrıca ikinci, ikinci yabancı dil için özellikle hiçbir okulda olmayan Çince, bunun yanında Almanca ve İspanyolca dersleriyle birçok seçenek sunmakta.
Yabancı Diller Bölümü tarafından hazırlanan projeler, oyunlar, etkinlikler, aktivitelerle öğrendikleri yabancı dilleri pratiğe dökme fırsatı yakalıyorlar. Bu da dillerini kullanma konusunda onlara özgüven kazandırıyor.
Yabancı Diller bölümünde Türk öğretmenlerin yanı sıra yabancı öğretmenlerin de olması çocukların pratik yapması açısından büyük bir avantaj sağlıyor. Her ortamda çocuklara temel değerlerin aşılanması, ayrıca okulda düzenlenen sosyal sorumluluk projeleri ile çocuklara bu bilincin aşılanması bizim için çok değerli.
L G S'ye hazırlık dönemimizde Okan Koleji'nin planlı, programlı ve güçlü yardımlarıyla L G S sürecini başarılı bir şekilde atlattık.
Okulun eğitim kadrosuna da bakınca da e, öğretmenler çok tecrübeli ve çok şefkatliler. O yüzden de çocuklarımız burada kendini çok mutlu hissediyorlar.
Özellikle okulumuzdaki iletişim çok kuvvetlidir. yedi yirmi dört öğretmenlerimize ulaşabiliyoruz. Herhangi bir problem yaşandığında öğretmenlerimiz direkt bize ulaşabiliyorlar. Hem telefon kanalıyla olsun hem de mobil aplikasyon K on ikiyi kullanarak gerçekten öğrencimizin gelişimini takip edebilmekteyiz.
Yaklaşık üç yıldır Okan Koleji'ndeyiz ve kızım bir kere bile ben bugün okula gitmek istemiyorum demedi. Gayet keyifli, huzurlu ve mutlu bir şekilde okulda eğitimini alıyor.
Çocuğumu okulda e, mutlu ve güvende olduğunu hissediyorum. Çünkü her sabah e, okula çıkarken e, çok mutlu ayrılıyor evden. O da bizim için önemli bir kriterdi. E, aynı zamanda da e, bütün arkadaşlarımızı da bu okulu tavsiye ediyoruz. Çok teşekkür ederiz.